Ya abi bak zıplayamıyorum. Burada uygun zamanı kullanmam. Bak işte. Bak zıplamam gerekiyor. Yani çok değişik bir şey. Ben bunu uyuz oluyorum abi. Uyuz uyuz. Ne kadar çok uyuz olursam olayım. Ne haber arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu işkence çektiren bir parkur oyunu oynayacağız ve bu parkur oyununda bakın. Orada şimdi herkes üstten atlıyor değil mi? Bakın herkes yandan gidiyor. Burayı biliyorsunuz. Üstten atlayınca ne olacağını biliyorsunuz bak. Buradan böyle böyle geçeceğim. Abi aşağı. Neyse biz yeni try diyelim. Video benim kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Bir dakika. Abi nasıl ya? Nasıl değildim ben? Bir dakika. Tekrardan başlayacağım ben, dur. Abi retry diyorum. Bir saniye. Abi bak video kontrolünden doğru yapamıyorum. Bir saniye. Şöyle yapmam gerekiyor galiba. Umarım buraya geçebilirim. Buradan da böyle. Abi bak buraya şimdi şaşırtma var. Aha. Hayır ya, hayır. Abi öldüm ya. Bir dakika. Retry mi diyorum? Tam retry diyorum hadi. Oraya geçmeye başladım vallahi. Ben nasıl yapacağım ben orayı? Şimdi herkes buradan yandan gidiyor. Ya abi bu ne? Hayır ya. Tamam dur. Retry diyorum. Tamam tıkla şuna. Nasıl geçeceğim ben buradan? Bir dakika. Buradan üstten şimdi hop. Hop. Ya abi nasıl değdi? Değmedi, değmedi. Endişeleniyorum ben biraz bu oyunda. Şimdi buradan böyle. Şimdi burada bir şaşırtma var. Bunu atlatmam lazım. Abi bak atlatamıyorum işte. Bak gördünüz mü, atlatamıyorum ya. İşkence çektiriyor cidden. Buradan herkes yandan gidiyor. Al. Ya abi bak zıplayamıyorum. Burada uygun zamanı kullanmam. Bak işte. Bak zıplamam gerekiyor oradan. Buradan böyle oh düşüyordum. Buradan üstten zıplayamayacağım kesinlikle. Zıpla. Ya abi nasıl? Abi zıplayamadım ya. Bunu geçmem lazım. Tamam geçeceğim vallahi, geçmeyi yer istiyorum. Hop hop hop. Hop tutun. Hop hop. Hop hop. Aa, bir dakika tutmam lazım. Ama nasıl ya? Abi buranın yapmak aşırı zor. Buranın kesinlikle şöyle yapmamız gerekiyor bence. Bak buradan geçenler görünmez oluyor ama. Bak şimdi böyle. Ya Allah aşkına. Tamam abi geçmeye çalışıyorum kesinlikle. Hop. Hop. Ya abi kamera. Benim hatam değil, kamera dönmedi ya. Retry al. Tekrardan başlayayım. Şuradan gitmeye bir çalışayım. Aha. Abi yine öldüm. Bu ne Allah aşkına ya. Ben buraya bir geçmeye çalışayım da.
Aha öldük. Oh, aşırı zor ya. Ne yapacağız bu çocukla? Gel abi gel. Gel abi gel. Şimdi buradan böyle. Buradan da böyle. Yok abi, ben nereden gidersem gideyim ölüyorum. Hop hop. Hadi bakalım. Ama olmaz ki bu ya. O çocuk da öldü bak. Hop. Allah. Olmuyor abi, olmuyor. Nereden gelsem gideyim ölüyorum. Hadi bakalım. İşkence çektirmeye karşıyız. Zorluk yapmadan. Ya abi dibine değdim. Dibine değdim ya. Tıkla bir daha koş. Bunun elinde niye silah var ya? Bak inventory'a tıklayarak bir şey yapabiliyoruz. Abi bak mesela aşağı düştüm. Neden abi yani? Neden? Ben bir geçmeye çalışacağım. Acaba orayı acaba başka bir yöntem mi denesem? O ya bak yine yetiş. Buradan direkt zıplamak gerekiyor. Zıplamamamız gerekiyor vallahi. Hadi ya, hadi. Hadi. <laughs> Zıplayamam. Bak şimdi böyle zıplamam gerekiyor. Hop ya. Ne kadar çok şey yapsam geçiyor, olamıyor abi. Bak. Blunk blunk. Blunk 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 blunk. Ya abi şimdi oraya geçemiyorum. Şimdi burayı nasıl geçeceğim Allah aşkına? Tam buradan direkt zıplamak gerekiyor ya. Ha yine olmadı. Lanet olsun böyle parkurlara. Buradan böyle. Aha geçtim. Oha oha. Geçtim değil mi? Geçtim. Abi buradan da ölmeyeyim ya. Oha geçtim. Abi burada bir şaşırtma var, ben biliyorum. Abi geçtim burayı. Bir dakika. Burada bir şaşırtma var, ben biliyorum. Bak geliyor. Ya.
You never see it coming. You see that my mind is too fast for eyes.
Kapat artık gözünü seveyim ya.
You're down
Tamam bit artık, bit ya. Gözünü seveyim. O kadar geçtik, geçemedim ya. Yanlış yaptık. Yine başladık. Abi böyle ne yapayım? Ha yine başladık. Acaba bunun yine taktiğini yapmam gerekiyor. Ha blunk. Blunk. Şimdi yine yapmam gerekiyor. Blunk. Blunk blunk. Abi yine başladım. Tamam. Tamam şimdi buraya geçeceğim. Buraya geçtikten sonra yine gelecek o şey. Aha. Oha tamam geç. Yine bir şey olacak bence. Oradan ne yapmamız gerekiyor ben de bilmiyorum. Şimdi buradan oraya zıpladığımız zaman bir şey gelecek. Buradan oradan atlamamız gerekiyor. O lazerli duvarın arasından. Bak şimdi burası açılacak. Aa tamam geçtim. Abi kesin burada bir tuzak var, ben biliyorum.
You never see it coming.
Abi şimdi nasıl geçeceğim ben buraya? İşkence mi yaptırıyorsun sen bize? Oradan zıplamamız gerekiyor. Ben biliyorum galiba. İnşallah checkpoint falan vardır. Checkpoint olmuş. Tamam git artık ya. Gözünü seveyim git. Bir daha, bir daha başla. Ölmek yok. Hadi bakalım. Yandan gidiyoruz abi. Bak buralara uyuz oluyorum ben. En uyuz, aşırı uyuz bir parkur. Yine işte aldım öldüm ya. Bak yallah. Bismillah. Şimdi bak. Uyuz olma. Ya bak uyuz olma demiştim ben size.
You never see it
Bak demiştim ben sana. İnşallah şeyden başlamamışızdır ya. Şu benim hakkım, şu çok hızlı gözden içeri. Işığımız bitti. Bu sefer atlamış. Retry diyorum ama umarım. Abi aha niye başlamamışız ya? Checkpoint'ten başlama yeri var mı acaba? Geçtim abi yine burayı. Buraya geçtim. Şimdi ne yapacağız? Buram. Abi checkpoint'i alıyor muyum almıyor muyum Allah aşkına ya. Checkpoint alma şeyi varsa kaydet diyor. Bir saniye, nasıl kaydedeceğim ben bunu? Bura ölüyorlar ama nasıl şey yapacaklar ben de bilmiyorum. Aa öldü bak, buradan başladı. Tamam abi yine başlıyorum. İnşallah kaydolmamış bir yolu var olması gerekiyor. Al şaşırtma gitti mi orada? Ha tamam tamam. İlerliyorum. İlerli. Ya niye duvara çarptım Allah aşkına ya?
You never see it
Bu şey kaydetmiyormuş vallahi size söyleyeyim de. Buradan da kaydetmeme bir şey var Allah aşkına. Abi bak mesela şimdi burası açılacak. Şaşırtma. Abi bak uyuz olduğum yer. Aa, aşağı düşüyorum. Bir de şu şaşırtmada bir yer var. Onu çözmeye çalışacağım. Bu şaşırtmada bak şimdi buradan bir atlayacağım. Oh. Tamam abi yine geçemedim al. Abi bak şimdi. Bu checkpoint kaydetmiyor. Şimdi burada bir şaşırtma var. Şimdi şuradan zıpladık ya. Buradan burası duvar kalkacak ama şurada şey var ya. Ay ne yapacağız? Ya abi yine yapamayacağız abi ya.
You never see it
Al yine aynı şey. Tamam bir şimdi buraya geçtim ama şimdi buraya nasıl geçeceğim? Asıl sıkıntı orada. Şimdi al. Geçti. Buraya geçtiğim zaman bir şey geliyor. Ya abi bak mesela bunu nasıl geçeceğim Allah aşkına ya.
You never see it
Başaramadım. Hep bunu Yapıyorum zaten. Çok güzel bir aklım var. Çok teşekkürler. Hadi. Lan yine oraya bak mesela yine ya.
You never see it coming.
Kafayı yiyeceğim ya. Üstüme niye geliyorsun Allah aşkına ya? Ya bu sefer de lazere değil. Yine öleceğim ya. Bak oraya geçemem ben.
You never see it coming.
Az önce bug'ını kullandım. Tam o çizgiye gelmem lazım.
You see my mind is too fast for right.
Benim aklım ne biliyorum.
You're
O şarkıyı dinlemekten biliyorum ben. Yine şey alacağını biliyorum ben. Koş koş. Abi ne oldu? Bak ya. Gelmiyor.
You never see it coming.
Ya abi ya.
My mind is too fast for right. You're
Kaç defa şu şarkıyı dinleyeceğim. Allah. Daha ne kadar sabrımın zorlanacağını. Ne kadar. Bak şimdi yine aynı şey olacak ha. Bak buradan gidince gelecek, ben biliyorum. Oha. Oha. Şaka mı bu? Şaka benim. Şaka mı? Allah bu ne? Kaydediyor mu? Abi şaka gibi ya. Ama bunlar ne? Bunlar ne böyle? Abi ben buradan nasıl geçeyim? Aha beni kovalıyor vallahi. Abi zıpla üstüme, vallahi kaçmam lazım. Hayır zıpla. Ya hayır ya. Umarım bir şey yapmaz abi. Bir şey olmaz. Abi yine aynı en baştan başladım. Abi bak mesela şimdi buradan böyle gidiyoruz ya. Buradan da böyle. Hop böyle. Buradan da şöyle de. Abi bak şimdi geçmem lazım. Abi bak geçemiyorum işte ya. Checkpointler yok abi, checkpointler yalandan kaydediyormuş. Kaydet tuşuna bastım ama oradan niye kaydediyorlar onlar bilmiyorum. Bak şuna zıpla abi. Oha. Ekranın sallanmasından ötürü geçtim yani. Bak geçebilir miyim? Kaydet diyor. Neyi kaydedeceğim abi? Oha. Oğlum ben buradan nasıl yapayım ya? Kaydetme şeyi bize niye yok? Allah aşkına. Onlar gidiyor da ben niye gidemiyorum? Geliyor işte, ben biliyorum. Ya abi yok. Ya neyse ben videoyu kapatıyorum arkadaş ya.
You never see it
Ben niye bir türlü geçemiyorum Allah aşkına ya. Cidden kafayı yiyeceğiz arkadaşlar biraz. Bu oyun cidden işkence arkadaşlar. Bunu birine kesinlikle diyorsanız yine o da başaramaz belki.
Ya abi bak mesela geçtiğim yeri şimdi geçemiyorum. Söyleyeyim o kadar noob bir yer bak. Bir lütfen şey yap. Abi ben birazdan bunu videoyu kapattıktan sonra yapacağım vallahi. He. Videoyu kapattıktan sonra bir anda şey yapmaya çalışacağım neydi? Ya kafayı yiyeceğim abi. At kendini aşağı at at. Bir şey olmayacak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kesinlikle bir şey olmaz. Artık geçemiyoruz, şuna bak. Allah. Bir de bu oyun FPS kaç acaba? Ah, o da geçemedi, ben de geçemedim Allah aşkına ya. Ben şuraya geçmiştim ama checkpointler yok abi ya. Yine yapmamız gerekiyor ama o da olmuyor. Abi ben kapatıyorum vallahi neyse. Daha fazla işkence görmek istemiyorum arkadaşlar. Videoyu kapatışım bari kötü olacak ama neyse. Bu oyun alt tarafı işkence yapar adamı. Neyse abi. Umarım ölmem. Öldüm evet. Yine öldüm. Gerçekten çok çıldırttırıyor bu oyun ve checkpointler yok. Kontrol kaydetme şeyi de yok. Evet. Videoyu bitiriyoruz. Daha fazla işkence görmek istemiyorum artık. Bilgisayarımı kırmak istiyorum. Ve bu oyunda daha fazla şey yapmak istemiyorum abi. Acil olsun neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. İşkence olmak için.